Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz ve yanımızda Sefa var.
Attım pencereye.
Nasılsın Sefa?
Seni.
Lan nasılsın dedim, ne alakası var? Sefa videodayız ha.
Lan. E ben de biliyorum lan.
Takip et. Takip et.
Umut. Lan sen bir çakallık yap.
Ben çakal falan deme lan, ayıp ayıp.
Ne diye bir kelime var lan?
Ayıp.
Ben ayet falan bilmem.
Aile izle, aile izlemeke iyi küfür ederim ben.
Oy.
Memleket Ömer'e gay deyip geçiniyor lan.
<laughs> Ömer. Döner.
Analar kanada bir işte.
Ömer bir izlerse ona gay diyor.
Nane yedim ki Ömer izleyecek. Ömer izleyecek ki.
Watch out!
Ömer izleyecek. Tüm videolarını izliyor, helal olsun.
Watch out!
Oğlum.
Nane izleyecek. Bana kalsa ve gözüme kalsa bana bir birlik.
Gel Umut, var Umut gel. Umut mermi yok. Umut alırsın.
Ne ne?
Lan mermim
Awesome.
Umut ya.
kalmamış. Mermim kalmamış.
Aga be.
Salak mısın?
F F Çınar'dı mı bu? Tamam, nane nane. Ben, ben bunu bitireceğim kardeş.
Şunları unutmayın lütfen.
Ben buna çok pis oldum.
Sefa Bey. F F şunları unutmayın lütfen.
Ama İsmi ne?
F F F V Çınar.
Aha. Ben bunu saklayacağım ha.
F F Çınar.
Aa, öldü.
Lan?
Ve Çınar beni öldürdü.
Tamam. Tam o nane yedi. Ben ona nane.
Adam yok.
Onu öldürün bak.
Adam yok.
Adam yok değil. Oyundan çıktı. Silindi. Ya dur. Git ya.
Ömer izlerse Ömer izlerse beni döver.
Vuracağım. Niye?
Ona şey dedim ya.
Gay.
Ee,
İkimize de döver. <laughs> Ben dövemez. Gücü yetmiyor.
Oy.
Bunu da duydum yani.
<laughs> Diyecek.
ne bugün?
Gücü yetmiyor ki. Dövemiyor.
Oo.
Anca ağlama.
Oo.
Ömer şaka yapıyor. <laughs> Şaka yapıyoruz tabi arkadaşlar yani.
Car, yurt, yırt Umut'u.
George. Ömer'i Ömer'i yırt Ömer'i.
Aslan.
Car, yırt Ömer'i yırt yırt.
Yırt Ömer'i yırt yırt.
Ne şimdi?
Ömer izleme bu videoyu.
Gel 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 gel.
Ömer linçleyeceğim bu videoyu izlemesi diye.
Girme girme. Girme hadi.
İzlerse gene linçleyeceğim.
Oy.
Gel araba var gel gel.
Lan nane yedik, arabana tüküreceğim şimdi. Biz nane yeme planı.
Lan kaç numarasın? Hani üç numara bot gel.
Yani.
Adam ola.
Lan gelsene.
Arabayı bana sal lan. Arabayı sal.
Umut.
Arabayı sal. Aynen.
Bastım.
Evet.
Bak beni delirtme.
Lan var ya seni döverim ha. Adam ol ha. Gel lan geleceksen.
Oha. <laughs>
Gel lan geleceksen.
Senin arabanı mı kaldık lan?
What?
I got supplies.
Tamam gel lan kardeş. Benim için sıkıntı yok ha. Ben almıyorum seni.
Lan havadan bıçak yağıyor.
Lan.
Ne alaka lan? Lan üç tane şey.
Ama ben böyle işim de yani. Sefa hadi gemiye gidelim.
Her yerde araba var.
Üç tane aynı araba var.
Umut demek ki abi bisiklet çalacak.
<laughs>
Dızcılık.
Sıcak işleri.
Dızcılık part üç.
Aa bomba attılar, bomba attılar. Umut git yanımıza Umut.
Geliyorum.
Lo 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 lo.
Ben hala kendine iyi bakma. Görüşme, görüşmemek üzere diyoruz.
Lan Sefa. Lan Sefa adamlar sıkıyor.
Cart, cürt.
Watch out.
Ay ben görmedim Umut. Ya sıkma ya boş boşuna. Dürbün de yok.
Watch out. Watch out.
Ha değdi.
Var. Cırt.
Yırt Muhammed'i yırt.
İki sen, iki, iki sen sıkıyorum lan.
Yırtar mı? Araba var değil.
Sefa gel, Sefa gel. Sefa gel. Sefa gel, Raştak gel lan.
Geliyorum lan seni.
Lo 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 lo. Denize gir.
Umut. Adamlara silah şarjdan çıkar. Şarjı ne yapayım?
Lan abi silah mermisi yok.
Umut gel bunlar deli.
Lan ben şimdi deli olacağım, ölüyorum neredeyse.
Biz ne yapma ne yapmak için çalışıyor? Öyle bakalım.
İçerideler ha. Hepsi içeride. Ha biri çatıya çıkmış.
Geber.
Durursa var ya bitersin. Mermini fulle.
Çatıdalar. Lan.
Umut gel bir sürü adam var gel.
Of. Ölülerini buraya
Lan Sefa herkes ölmüş burada, gel gel.
kapışma var. Yo.
Herkes ölmüş mü?
Herkes ölmüş. Sağlam adam kalmamış.
Birbirlerini öldürmüşler. Mal.
Emin misin?
Eminim sağlam adam kalmamış.
Havayla gelmişler buraya.
Adam çıkarsa seni döverim ha.
Tamam gel.
Birisi çatıya çıktı neyse.
İnşallah adam çıkar.
Ne güzel mutlu lan.
Wow.
Aa altı x buldum lan. Şansım var.
Sen sana tükürüyorum.
Lan çelik yelek yok.
Sende ne? Sende şans ne gerek? Ne var ya?
Awesome.
Sende şans mı var? Ne alaka şimdi?
Umut'a bak, Umut'a biz, bizim dışımızda nasıl loot yapıyor.
Ay. Kıyafeti çaldı.
Çaldı.
Kıyafeti çaldı.
Ben aldım, aldım sandım ya.
<laughs> Kıyafet gitti vallahi. Soyunacağız.
üç x.
Umut çakalsın ha, çakal.
Lan bak. Videodayız, yemin ederim atarım bunu da annene gösteririm.
Benim görevi var. Kanka. Dört numara. Seyfullah.
Oh, bana ne, bana ne?
Ya sana o kadar. Yine vereceğim lan. Vallahi yine vereceğim. Benim görev var görev.
Al.
Vermediyse vereceğim vereceğim sana vereceğim.
Sefa çalıyı ver.
Lan arabayı bıraktım.
Sefa çalıyı ver. Çalıyı ver.
Vereceğim sana lan.
Al Umut.
Onu vereceğim.
Verse çalıyı.
Görev var görev. O... Vereceğim kardeşim yine vereceğim.
Sefa gel başka yerde at.
Yemiyorum.
Başka yerde at.
Awesome. Awesome.
Bütün üstüne at, bütün üstüne at.
Hı.
Thanks.
Bırakmadım lan.
Diye tanım. Sen işte, sen ne uzatıyorsun? Yine vereceğim amına koyayım.
Sefa. Video, video yapıyoruz lan burada. Video yapıyoruz burada. Bir adam olamadınız ha.
Awesome.
Umut yanıma bak Umut.
Onların seslerini kapat.
Lan Sefa. Molotof attılar.
Onların seslerini kapat.
Ben gel.
Awesome.
Molotof attılar.
Aldı.
Awesome.
Valla bir dur molotof atmışlar.
Uy alanım var.
Thanks.
Lan attılar, dünyanın sonu mu geldi?
Lan salak adamlar araçlasana alt edeceksin.
Seni öldüreceğim.
Hmm. Ne o bota hesap attık. Ne o ne oluyor?
Mal diyecektim. Cemilleri atsana daha iyi. Ya YouTube niye bu kadar kötü?
Lan Umut. Ne bu kilit lan?
Sefa adam.
Ha.
A adam sandım.
O adam mı?
Yok kız.
Oo. Şu adam kapalı küfür ediyordur ha.
Hangi eşek aldı?
Sövüyor sövüyor. Hissettim. O sövmeyi hissettim.
Şu an aramızda baştan veremize kadar.
Beleş aldım vallahi.
Lan hayvan gibi. M S, M S yirmi.
Umut şimdi geleceğim ha. Evinize geleceğim ha bak.
Vallahi ama.
Niye lan? Ne oldu?
Arabayı bin yok lan.
Lan salak ben duyuyor muyum? Sende ses mi geliyor?
Deli bu.
Lan bir çalıyı versene ona. Bir numarayı çalıyı versene.
Yok olmaz. Çalıyı vermeyecektim bana.
Umut ver lan.
Marked a location.
Yok. Açmış aldım. Sana yok der.
Geri bunu.
Günah lan.
<laughs> Tekrar
O ben ona geri vermez. Ben o kadar eminim ki o geri vermez onu. Ben bunlara güvenmiyorum.
I got supplies.
Vicdansız.
Biz şimdi vicdansız mı olduk ya?
Vallahi kaç.
Hadi Umut arabaya bin, alan gelir ya.
Tamam gel.
Gel lan bot.
Gel.
Bana da gelir gel.
Gelsene bana doğru.
Lan gel.
Geldim.
Bu vallahi bot ama ya. Bir öne bir arkaya gidiyorsun. Sen nasıl bir şey?
Lan bunlar bilmiyor.
Boş ver ya, bunlar salak.
Bana lan YouTube kanalındayız ha.
Böyle arabanın ben.
Salak.
<laughs>
Allah aşkına adam bizden daha hızlı gitti ya.
Vallahi ya. Lan sıkma lan.
Ya senin gibi bot biri.
Bu sıktı.
Adam adam adam.
Lan görürsen vuracağız.
Görüyorum durursan. Ya dursa da vuramayacağız zaten. Oha oha M S yirmi.
Lan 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 ne oluyor?
M S yirmi bu kadar kasıyor.
Geliyor adam adam geliyor adam geliyor.
Biz M S biri. Of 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 adamın canı bir.
Arabayla saldıracağım.
Lo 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 lo.
Arabayla dalacağım.
Dal.
Dal. Dal dal. Da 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 da.
Hı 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 hı.
Da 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 da.
Umut alırsın.
Da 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 da.
Help!
Ya Sefa senin kafana tüküreyim ya. Gel bari adam canı bir. Sefa. Ya kafana tüküreyim ya.
on bir dakika oldu.
Don't give up. Please recall me.
Kurtarmaya git lan.
Still recall you.
Kurtarmaya git.
Got it. Got it.
Kurtarmaya git Sefa. Çok az kaldı hadi.
Ne çok zaman.
Çok az zaman kaldı. Sıkma lan.
Awesome.
Sefa hadi. Sefa.
Awesome.
Canım bir bekle.
Awesome.
Ay Umut'un hakkı bitiyor.
otuz saniye.
İşte geldim.
Ya.
Ay. Umut izle izle bir şey olmaz. Lan ben söyleyeceğim.
Awesome.
Lan.
Lan. İki numara gel, iki numara.
Yardım. Yardım.
Arabayla gelin öleceğim lan.
Sefa boş ver.
La sen nerede, onlar nerede?
Aa o.
Sefa boş ver, biz bu hayatı tek başımıza kurtarırız.
Aga.
Olsun lan. Of tövbe lan.
Çık lan.
Sizin gibi adamın lan.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Küfür dedi ki. Vallahi.
Bip.
Arkadaşlar küçük bir kutu açılımı da yapalım.
Bekle Umut, ne yapacağım?
Ne var? Ne? Küçük ya bir tekle.
Ya yok.
Bekle. Sizi uca atayım mı? Sizi uca atacağım.
Ya bir ucuymuş. Muhammed <laughs> öyle hareketini alırım. Allah desin. Küçük bir birikimimiz var arkadaşlar. Burada değil.
Yok ki.
Burada değil.
Yok ki.
Küçük bir birikim tek aç tekli açarız.
Var.
Ama ben böyle şansın ha. Arkadaşlar görüşürüz. Yeni.
Makine.
Aa, güzel buggy'ymiş.
Makine. Hadi geçiyoruz.
Arkadaşlar bugün de Sefa ile beraber bir Livik attık.
Bot gibi oynadı.
Görüşürüz.